21. sorudayız. Aşağıda taban yarıçapı 3 cm, yüksekliği 6 cm olan dik dairesel silindir verilmiştir. Silindirin taban düzlemlerinde şekildeki gibi merkezlerden 1 cm uzaklıkta AD ve BC paralel doğruları çiziliyor. Buna göre ABCD dikdörtgenin alanı kaç santimetredir diye sormuş. Öncelikli olarak BC ve AD uzunluklarını bulalım arkadaşlar. Merkezle C uzunluğunu C noktasını birleştirirsek burası yine yarıçapımız olacak, 3 olacak. Burada hipotenüs yaparsak 3'ün karesi eksi 1'in karesinden 8 bulacağız. Dolayısıyla şuradaki uzunluğumuz 2 kök 2 olacak. Ve CB uzunluğumuz veya AD uzunluğumuz, onu da AD eşittir BC eşittir 2 kök 2'nin 2 katı 4 kök 2 olarak yazabiliriz. AD'nin orta noktası ve BC'nin orta noktasını birleştirelim arkadaşlar. Yine AD'nin orta noktasından aşağıya doğru bir dikme inelim. Burası bir birim, burası da bir birim olacağı için şu uzunluğumuz 2 birim olacak. Yüksekliğimiz 6 birim oldu. Dolayısıyla hipotenüs yaparak yine buradaki uzunluğumuzu bulabiliriz. Buraya da x diyelim. X kare eşittir 6'nın karesi artı 2'nin karesinden x kare eşittir 40 olacak. X buradan 2 kök 10 olur arkadaşlar. Dolayısıyla ABCD karemizin bir ayrıtı 4 kök 2, bir ayrıtı 2 kök 10 oldu. Alanı bulmak için bu ikisini çarparsak 4 kök 2 çarpı 2 kök 10'dan 8 kök 20 olacak. Kök 20'yi dışarı çıkartırsak yani 2 kök 5 olarak yazarsak 8 çarpı 2 kök 5'ten alanımız 16 kök 5 olacak. Yani cevabımız Edirne olacak arkadaşlar.